Malumunuz son dönemlerde zamlanmayan hiçbir şey yok. Yağından sebzesine, peynire, ekmeğe, her şeye zam, zam, zam. Yakıt fiyatları da her gün zam yiyor. Yani mesela bugün yedi Mart iki bin yirmi iki itibariyle gece yine mazota, benzine zam geliyor. İşin kötüsü yarın yine zam gelecekmiş. Öyle kuruş hesabıyla da artmıyor fiyatlar. bir iki lira zam geliyor. Şimdiden maalesef yirmi lirayı aştık. Kısa vadede de duracak gibi değil. otuzları göreceğiz korkarım. Bizim Yol Var Gidersen serisini izleyenler hatırlayacaktır. Geçen yılın Ekim ayında çıktığımız o yolculuk sırasında benzin yedi lira civarındaydı. Bugün o fiyatın üç katındayız. Son dönemde ülkemizde dolar kurunun fırlaması ve petrol fiyatlarının dünyada artmakta olması bizi maalesef bu hallere getirdi. Artık motosikletle de gezmek lüks. El yakan motosiklet fiyatlarına bir de yakıt eklendi. Elimizden de hiçbir şey gelmiyor. Mecburen kontak kapatıyoruz. Gideceğimiz yer varsa gitmiyoruz. Gezeceğimiz yollar varsa da erteliyoruz. Ama yine de bizi hiçbir şey motosikletten vazgeçiremeyecek. Değişen koşullarla, pahalılıkla başa çıkabilecek çözümler geliştirmeye çalışacağız. Ne kadar tasarruf edebilirsek o kadar iyi dostlar. Onun için yakıt tasarrufu yapabilmenin bazı püf noktalarına değinelim. Belki birilerinin işine yarar, parası biraz cebinde kalır. O zaman ben Onur Çakı her türlü gazlıyor. İlk önce değinmemiz gereken şey motosikletlerin neden bu kadar çok yakıt tükettiğini anlamak. Çünkü bakıyorsunuz bin üç yüz kilo boş ağırlığa sahip, sürücüsüyle, oyuyla, buyuyla bin beş yüz kilo çeken bir otomobil en kötü yedi sekiz litre tüketimle yürüyebiliyor. Ondan sonra bakıyorsun iki yüz kilogramlık motora, hadi sürücüsüyle üç yüz üç yüz elli olsun, altı litre yakıtla geziyor. Kimisi daha beter, yedi sekiz dokuz litreler havalarda uçuşuyor. Kuş kadar motorlar üç dört beş litreyle geziyorlar. Bunun birkaç sebebi var. İlki aerodinamik, yani rüzgar direnci. Bunu bir cebimize koyalım. İkincisi motor hacmi ve motorun beslemesi. Günümüzde atmosferik motorlu otomobil sayısı her geçen gün düşüyor. Genellikle turbo veya kompresör, yani aşırı hava beslemeli motorlar öne çıkıyor. Bu durum otomobilin daha düşük devirlerde daha fazla güçle yürüyebilmesini sağlıyor. Motosiklette turbo süperşarj nadiren kullanılıyor ve otomobile nazaran yine de fazla tüketime sahip oluyorlar. Çünkü otomobillerdeki gibi yüksek beslemeli turbolar veya süperşarjlar kullanamıyorsunuz. Motosikletlerde olabildiğince stabil bir güç eğrisine ihtiyacınız var. Motosikletlerin Fazla güç için fazla devir çevirmek zorunda kalması da motorun hacmi ve beslemesinden kaynaklı. Ama bu hacim meselesi asla aerodinamik kadar önemli değil. Otomobiller kapalı kutu. Tasarımları gereği hava direncinden daha az etkileniyorlar. Motosikletlerse sürücüsüyle beraber son derece anti aerodinamik bir şey. Her tarafından bir şeyler çıkıyor. Aynalar, elleriniz, kafanız, göğsünüz, egzoz, gidon, koruma barları, çantalar, dizleriniz, yani motora sevgiliye sarılır gibi sarılıp kapansanız bile sizi kurtarmaz. Düşünün, aerodinami harikası olduğunu söyleyen Hayabusa sıfır nokta elli beş C D direnç katsayısına sahip. Düz levha bir nokta yirmi sekiz, kamyonsa sıfır nokta altmış beş. Artık günümüz otomobillerinde bu oran sıfır nokta otuz C D'nin altında. Hayabusa'nın değeri de büyük ihtimalle üzerine yatılarak yapılmış. Bu da bize yakıt tüketimi olarak geri dönüyor. Hele yüksek hızlarda rüzgarı yedikçe yakıta parayı basıyorsunuz. Bunun için yapılabilecek birkaç şey var. Mesela gereksiz hiçbir şeyi motosiklette tutmamak. Hard case çantaları uzun bir yolculuğa çıkmıyorsanız kaldırın koyun kenara. Gereksiz ne varsa kaldırın, rüzgar direncini azaltın. Mesela düzgün bir cam rüzgar direncini iyileştirir. Yol konforunuzu arttırır. Bir diğer tasarruf noktası dengeli sürüş. Vites geçişlerini düzgün, optimal noktalarda yapmaya özen gösterin. Öyle redline'a yakın vites atayım, aleti öttüreyim devirleri geçti artık. Öyle nazik nazik, yumuşak yumuşak motosikletin yığılıp kalmadan çekebileceği devirde vitesi değiştirip geçeceksin. Unutmayın, altınızdaki bir otomobil değil. Otoyolda çok yüksek hızlara çıkmayın. Hem hız limitlerine uymak zorundasınız hem de yüksek hız demek yüksek devir çevirmek demek. Sonuç fazla yakıt tüketimi ve hayati tehlike. Motosikletinize uygun hız limitleri dahilinde sürüş yapın. Gereksiz frenden kaçınmak da önemli. Ne kadar fren gaz o kadar para demek. O sebeple güvenliğimiz için gereken takip mesafesine daha çok dikkat edeceğiz. Işığa gelene kadar gaza abanıp son anda frene asılmayacağız. Vites düşüre düşüre sakince yavaşlayacağız ışıklarda. Baktınız ışıklar bir dakika veya daha fazla bekletecek, güvenli bir şekilde kapatın motoru. Manuel start stop yani. Ama öyle her ışıklarda da kapatıp açmayın tabii. Hem güvenli değil hem de motosikletin ömründen yersiniz. Motosiklette her zaman harekete hazır olmamız lazım. İşin özü yumuşak, dengeli, köpek balığı gibi bir sürüş yakıt tasarrufu sağlar. Motoru ısıtmak için rölantide uzun süre beklemeyin. Çoğu kişi bunu yapıyor, biliyorum. Sen de yapıyorsun. Motoru daha çabuk ısıtmak ve yakıt tüketiminden kaçınmak için sakince sürüşe başlayın. Isınana kadar yüksek devirler çevirmekten kaçının yeter. Öyle on dakika rölantide beklemek paraları yakmak demek. Benim motosikletim karbüratörlü diyenler için de aynı şey geçerli. Farklı olarak onlar motorun stop etmeyeceğinden emin oluncaya kadar bir miktar bekleyebilirler. Gerisi vakit ve para kaybı. Bir diğer yöntem toprak yollardan mümkün olduğunca kaçmak. Eğer A noktasından B noktasına toprak yoldan giderek çok büyük bir zaman tasarrufu sağlamıyorsanız oradan gitmeyin. Zemini topraklı, çakıllı, çamurlu yollarda her zaman daha fazla yakıt tüketirsiniz. Ha bir de işin diğer boyutu var. Toprak zemine pek girmiyor ama dişli bir lastik kullanıyorsanız aman onu da hemen çıkartıp atın ve düzgün bir yol lastiği edinin. kırk yılda bir taşa toprağa girerim diye dişli lastiklerle motosikletinizi donatmayın. Asfaltta fazla yakıt tüketirsiniz. Lastikten konu açılmışken lastiğin havası yakıt için çok önemli bir kriter. Lastiğin ne kadarının yere değdiği, ne kadar yakıt tüketeceğiniz ile doğru orantılıdır. O yüzden olabildiğince lastik basıncınızı sık sık kontrol edip lastiklerin inmediğinden ve doğru basınçta olduğundan emin olmalıyız. Bir diğer önemli husus, su soğutmalı bir motorun her durumda hava soğutmalı bir motordan daha iyi yakıt veriminin olması. Su soğutmalı motorlarda bulunan termostat motor sıcaklığının sürekli yakıt veriminin en yüksek olduğu derecelerde tutulmasına olanak sağlar. Hava soğutmalı motorlarda bunu göremeyiz. Rölantide, trafikte fazla ısınır. Açık yolda fazla soğur. Bir türlü sıcaklığı optimumda tutmayı başaramaz. Karbüratörlü motorlarda da aynı şekilde yakıt enjeksiyonlar kadar başarılı yanma yapamazlar ve fazla yakıt tüketimine sebep olabilirler. Son olarak motosikletin bakımı konusu var. Hava filtresini kirlenmeden değiştirmek önemli. Çünkü motor hava ve yakıtla çalışır. İyi, temiz ve serin hava alamayan motorun gücü ve verimi düşer. Bujiler, bobin ve kablolarının da kontrol edilip zamanında değişmesi lazım. Ateşleme düzgün olmazsa boşa yakıt tüketir. Performans da alamazsınız. Zincirlerin bakımı, yağlanması konularına girmiyorum. Motosikletinize iyi bakarsanız tasarruf sağlarsınız. Artan fiyatlarla bujiydi, filtreydi, zincirdi. Bunların da nasıl bakımının yapıldığını öğrenmek iyi olur. Paracıklar cepte kalır. Not olarak aldığınız benzine ve istasyona çok dikkat edin. Mümkünse bildiğiniz ve daha önceden alıp memnun kaldığınız yerleri tercih edin. Fiyatlar arttıkça istasyonlarda da böyle farklı şeyler olabilir. Dikkat. Evet, benim atladığım bir şey olduğunu düşünüyorsanız aşağıda yorumları alalım. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, güvenli sürün. Havalar güzeldi, sezon açıldı, yollara düşelim dedik ama kar yağacakmış Perşembe günü. Hayırdır inşallah. Arkadaşlar duşlara dikkat edelim. Görüşmek üzere. Bye.